Hepinize merhaba arkadaşlar. GTA San Andreas'ta gizem, yani arkadaşlar terk edilmiş otele gideceğiz arkadaşlar. Saat şu an 12. Hemen gidelim, şu araba görünmüyor.
Tag, you're it.
Hemen araba alalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar.
Look out, idiot, move! Give me that fucking vehicle.
Arabayı alalım arkadaşlar. Terk edilmiş otele gideceğiz.
Uh-huh, think that shit's funny, huh?
Even your
Bir de bu eksikti. Polisler peşimizde.
The hood is
Bu eksikti zaten, tam oldu. Neyse arkadaşlar. Gidelim. Arkadaşlar terk edilmiş otele gideceğiz.
Man, my chest hurts. Thanks.
Follow moves you.
Arkadaşlar terk edilmiş şimdi.
You can't drive for shit.
Gidelim. Evet arkadaşlar ve geldik, gördüğünüz gibi tel.
I warned you, CJ.
Evet. Evet arkadaşlar ve geldik. Hemen koşalım. Şimdi arkadaşlar terk edilmiş otelin içine gireceğiz arkadaşlar. Hemen gidelim. Şuradan giriyordu. Aynen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi terk edilmiş otele giriyoruz. Saat 1:30 oyundaki saat. Evet arkadaşlar geldik. Şurada gördüğünüz gibi kimse yok, yani terk edilmiş bir otel arkadaşlar. Şimdi odaları bakalım arkadaşlar, ne var. Yok, ne olur ne olmaz silah da aldım yanıma arkadaşlar. Evet, buralarda bir sürü ayakkabılar var. Burada ne olmuş? Arkadaşlar şu an saat 1. Şöyle bir bakalım arkadaşlar, buralarda bir şey yok. Evet, şu an burada yani bir şeyler görünmüyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videolar gelsin. Şöyle. Evet, tam bu odada bir şeyler görünmüyor. Mod da olabilir arkadaşlar. YouTube'da hayalet falan var diye. Gece 3'te sakın otele girmeyin falan diye videolar var. Evet ve girdim, bakın hiç bir şey görünmüyor arkadaşlar yani. Mod olabilir onlar. Evet. Şu anlık bir şey yok arkadaşlar ama her an bir şeyler olabilir. Ve evet, bu odaya girelim. 6.
Işık yanıp sön. Galiba ışık yanıp söndü. Bana mı öyle geldi yoksa ışık mı yanıp söndü? Oha! Işık yanıp sönüyor lan. Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın. Işık yanıp sönüyor. Arkadaşlar cidden bayağı bir gizemli. Bakın ışık yanıp sönüyor lan. Oha! Arkadaşlar lan ne oluyor? Cidden videolar galiba doğru. Şu an gece 3 arkadaşlar, saati oyundaki saat. Şu an gece 3. Oo, ışık yanıp sönüyor. Abi çık çık çık. Başka odalara girelim. Bir de 7. Hafif üstü silinmiş. Neyse bir girelim arkadaşlar, buralarda bir şey oluyor mu? Gördünüz mü lan, ışık söndü. Yanıp yanıp söndü lan ışık. Bu ışık yani yanmıyor. Evet, burada da bir şey görünmüyor arkadaşlar. Evet, şimdi şu odalara girelim. 9 ve 12. Arkadaşlar 11 silinmiş arkadaşlar. Şöyle bütün odaları dolaşıyoruz. Buralarda bir şey yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir şeyler görünmüyor. 11 ve 12, bence 11'e girelim. Bakalım bir şeyler görünmüyor. Ama arkadaşlar gördünüz mü lan? Işık yanıp yanıp söndü lan. Arkadaşlar hemen şunlara bakalım. Nedense kırmızı burası. Evet, burada pek böyle bir şey yok. 12'ye girelim. Oha! Işık yanıp yanıp söndü, gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Işık yanıp yanıp sönüyor. Oha! Arkadaşlar ışık yanıp yanıp sönüyor şu. Evet, burada bir şey yok. Bakın ışık yanıp yanıp sönüyor arkadaşlar. Işık yanıp yanıp sönüyor. Buralarda bir şey yok. Oha. Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor lan? Işık yanıp yanıp sönüyor. Bakın. Işık yanıp yanıp sönüyor arkadaşlar. Şimdi diğer odaya da gidelim. Evet, bu odaya girdik arkadaşlar. Aynen girmiştik. Neyse bir daha girelim. Evet. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Işık yanıp yanıp söndü lan. Oha. Arkadaşlar gördünüz mü? Şu ışıklar yanıp yanıp sönüyor mu merak ettim. Cidden bayağı korkunç bir yer.
Evet, şöyle bakalım. Şu bu yerlere de bakalım arkadaşlar. Işık şu an normal yani, yanmıyor. Yanıp yanıp sönmüyor yani. Bu odalara girdik zaten arkadaşlar. Galiba bu odalara girdik. Bakalım. Bakalım koridorlarda bir şeyler var mı? Arkadaşlar galiba bir şey yok. Arkadaşlar gördüğünüz mü, ışıklar yanıp yanıp söndü lan. Oha, neyse arkadaşlar bir de şimdi dışarıya çıkalım ve dışarıyı da inceleyelim. Belki dışarıda bir şeyler vardır. Evet arkadaşlar çıktık. Şimdi şöyle bir bakalım. Camlarda bir şey görünmüyor. Arkadaşlar cidden yani gördüğünüz gibi. Buralara bakalım, burası kilitli. Evet arkadaşlar yani burası normal. Ve buranın arka tarafına gidelim arkadaşlar. Bir de buranın arka tarafı var. Şimdi hemen oraya gidelim. Arka tarafına. Şöyle hızlı gidelim. Heh. Arkadaşlar bu terk edilmiş otelin arka tarafını da gidelim. Evet arkadaşlar, terk edilmiş otelin arka tarafı burası arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi burada da böyle bir şey görünmüyor. Şu tarafı da bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yani bir şey görünmüyor ama içeride ışık yanıp yanıp söndü baya. Yani göstereyim. Evet, buralarda bir şeyler görünmüyor arkadaşlar. Buralarda zaten camlarda da bir şey yok arkadaşlar. Şöyle bir şeyler yok arkadaşlar. Baksanız burada bir şey yazıyor. Evet arkadaşlar yani böyle rastgele bir şey yazmış biri. Evet arkadaşlar bir de şu üst tarafı çıkalım. Bakalım üst tarafta ne var. Hemen koşalım. Evet üst tarafı da böyle arkadaşlar. Bir şey yok gibi. Arkadaşlar bir şey yok gibi. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar. Neyse. Oo, silah var. Oo. Aldım silah. Evet buradan girmiyor. Evet arkadaşlar neyse videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video beğenip like atmayı unutmayın ve görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Şöyle videoyu bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar daha 8 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.